Hakan Doğan, haydi! Sayın Başkanımız.
Başkanım ortadayız. İsteriz. E, rekabet çok güzel oluyor iki kulüp arasında.
Va- Valimiz de benden is, e, aynı isteği iletti bana. Ee, inşallah yönetim kurulu arkadaşlarımla paylaşacağım. Onlar da onaylarsa gelecek sene böyle bir şubeyi açarız.
Sayın Atilla Cömert de söyledi zaten boksa açar direkt olarak, sorun olmaz.
Evet.
El, elinizi öptüğünde neler hissettiniz başkanım?
Ya bir evladım gibi onlar hepsi benim. Aynı şeyi hissettim.